AZERBAYCAN ordusu yirmi yedi yıl sonra işgalden kurtarılan Ağdam'a resmen giriş yaptı. Ermeni bir yetkilinin Türk İHA'ları hakkında söyledikleri gündeme bomba gibi düştü. Dağlık Karabağ'daki savaşta yalnızca kırk dört gün dayanabilen ve Şuşa'nın düşmesiyle tarihi hezimet anlaşmasını imzalayan Ermenistan'da fırtına kopuyor. Rus barış güçlerinin yirmi üç noktaya yerleştiği Dağlık Karabağ'ın diğer kesimlerinde Ağdere'yi yarın boşaltması gereken Ermeni işgalciler taşınıyor. Yeryüzünde hiçbir ülkenin, hatta Ermenistan'ın bile tanımadığı Dağlık Karabağ yönetimi, Ağdere'deki yedi köyün Azerbaycan'a teslim edildiğini açıkladı. Açıklamaya göre Ağdere'nin diğer ilçelerinde yaşayan üç bin iki yüz ailenin yarına kadar tahliye edileceği belirtiliyor. Ermenistan yerel medyası, Ağdere'ye bağlı köylere taşınmaları için bir gün süre verildiğini aktarıyor. Yerel medyaya konuşan işgalci Ermeniler, taşınmak için kendilerine hiçbir yardım yapılmadığını ve herkesin kendi başının çaresine bakmak zorunda kaldığını söylüyor. Azerbaycan'a geri verilecek köyleri terk edenlerin bir kısmı Ermenistan'a, bir kısmı da Dağlık Karabağ'ın diğer köylerine göç ediyor. İşgalciler yanlarında tavukları ve domuzlarının yanı sıra bazı müze parçalarını da götürüyor. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, Ermenistan ordusunun Ağdam, Kelbecer ve Laçin bölgelerinden çekilmesinin devam ettiğini dile getirip, Kelbecer yöresinden nüfus toplu halde Ermenistan'a geliyor, dedi. Amerikan Associated Press haber ajansı, yalnızca sivillerin değil, bölgedeki Ermenistan ordusunun da işgal altında tuttukları topraklardan çekildiğini gösteren fotoğraflar servis etti. Rus medyası ise savaşın kaderini değiştiren Şuşa'ya kurulan kontrol noktasının havadan görüntülerini servis etti. Rusya devlet kanalı Rusya Today'in muhabiri, Şuşa'ya asılan Türk bayraklarının Hankendi'ye giden Ermenileri rahatsız edeceğini savundu. Savaş sırasında Hankendi'den Ermenistan'a kaçanlar otobüslerle Laçin koridorunu kullanarak geri dönüyor. Rus barış güçlerinin eşlik ettiği konvoylarla şimdiye kadar iki bin altı yüz kişi taşındı. Cephe hattında bozguna uğrayan Ermenistan, savaşta ölen askerlerinin sayısının iki bin dört yüz yirmi beşe yükseldiğini açıkladı. Bu rakam daha önce açıklanandan neredeyse bin fazla. AZERBAYCAN birlikleri Ağdam'a resmen giriş yaptı. Anlaşmaya göre bugün iade edilecek şehre doğru giden zırhlı araçların görüntüsü Perşembe günü sosyal medyada yayınlanmıştı. Savunma Bakanlığı Askeri Kontrol Servisi eski başkanı Movses Hagopyan, Paşinyan'ın eşi Anna Hagopyan'ın askeri liderliğin işlerine karışmaması gerektiğini söyledi. Hagopyan hayretler içinde kaldığını şu sözlerle anlattı. Yabancıların komuta merkezine girmesine izin verilmediğinden yemek yemek için yukarı çıktım. Aşağı indim ve Bayan Anna'nın savaşın gerçekleştiği ekranın önünde oturduğunu gördüm. Bayan Anna oturuyordu ve meseleye karışmadığını, sadece savaş alanında neler olduğunu gözlemlediğini söyledi.
Hakopyan, Türk İHA'larına ilişkinde en modern Rus elektronik karşı önlem sistemleri Pol yirmi bir, Karabağ'da Bayraktar İHA SİHA'larının faaliyetini dört gün dengeleyebildi. Ondan sonra işlevsiz kaldı diye konuştu. Rusya ve Azerbaycan'la on Kasım Anlaşması'na imza atan Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan için hem protesto hem de destek gösterisi düzenlendi. Çarşamba akşamı başkent Erivan'da sokağa çıkan grupların arasında yaklaşık üç yüz metre vardı. İki taraftan da sloganlar yükseldi. Associated Press yaklaşık yedi bin muhalifin istifa çağrısını yinelediğini, üç bin kadar destekçinin ise Paşinyan için gösteri yaptığını aktardı. Yerel medya herhangi bir gerginlik yaşanmadığını bildiriyor. Paşinyan'ın istifasını isteyen protestocular akşamın ardından bugün de başkent Erivan'da sokağa çıkıp ana caddeleri kapatmaya başladı. Nikol bir hain diye bağıran göstericiler trafiği kesip caddelerden geçen araçları insan zinciriyle durdurdu. Caddenin kapanmasından hoşlanmayan bir minibüs sürücüsü aracını kameralar önünde protestocuların üzerine sürdü, çığlıklar yükseldi. Güpegündüz yaşanan dehşet kameralar tarafından kaydedilirken görüntünün sosyal medyada yayılması üzerine polisin soruşturma başlattığı bildiriliyor. Muhalefet partisi liderlerinin protestolara katılmasına izin verilmediğini belirten Ermenistan yerel medyası, günlerdir süren gösterilerin devam edeceğini aktarıyor. Uluslararası medya, Alhanlı köyünde Ermenistan ordusunca atılan fakat patlamayan beyaz fosforlu merminin etkisiz hale getirilmesini de izledi. Uluslararası analistler, Fuzuli'de Ermenilerin geride bıraktığı bazı roket fırlatma rampalarının Suriye'de görülenlere benzediği yorumunu yapıyor. Savaşın ardından Ermenistan'daki en ciddi istifa olarak Dışişleri Bakanı Zohrab Mnatsakanyan kayıtlara geçmişti. Yeni Dışişleri Bakanı Ara Ayvazyan oldu. Ayvazyan, geçen ay Dışişleri Bakan Yardımcısı olarak atanmıştı. Rusya lideri Vladimir Putin, hafta içinde yaptığı açıklamada Ermenistan'ın yenilgi anlaşmasını reddetmesi halinde bunun intihar olacağını söylemişti. Dağlık Karabağ'ı Ermenistan dahil kimsenin tanımadığını hatırlatan Putin, Karabağ'ın nihai statüsü belirlenmedi. Bugün var olan statükonun devam etmesi konusunda anlaştık. Bundan sonra ne olacağına gelecekteki liderler gelecekte bu süreçte yer alacaklar karar verecek, demişti. Ermenistan'ı alt üst eden anlaşmaya göre Dağlık Karabağ'daki çatışma hatlarına ve Laçin koridoruna bin dokuz yüz altmış Rus Barış Gücü askeri yerleştiriliyor. TÜRKİYE ve Rusya ayrıca AZERBAYCAN topraklarında tesis edilecek bir barış gözlem merkezinde birlikte yer alacak. Dağlık Karabağ'daki çatışmalar yirmi yedi Eylül Pazar günü sabah saatlerinde Ermenistan'ın ateşkes ihlaliyle başladı. Dağlık Karabağ, Birleşmiş Milletler ve uluslararası toplum tarafından Azerbaycan'ın bir parçası olarak tanınıyor. Ancak Azerbaycan'ın topraklarının yaklaşık yüzde yirmisine denk gelen Dağlık Karabağ ve civarındaki bazı bölgeler bin dokuz yüz doksanların başından bu yana Ermenistan işgali altında bulunuyordu. Bölgede bin dokuz yüz doksan bir yılında Dağlık Karabağ Cumhuriyeti ilan edildi. Ancak burayı uluslararası alanda Ermenistan dahil hiçbir ülke tanımadı.
Güney Kafkasya'da dört bin dört yüz kilometre karelik bir alanı kapsayan Dağlık Karabağ, yani Yukarı Karabağ, Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki en büyük sorun olarak yıllardır çözüm bekliyordu. Dağlık Karabağ bölgesinin kelime kökeni birkaç farklı dilin karışımından oluşuyor. İsminin içinde bulunan birkaç dil bile bölgenin tarih boyunca farklı kültürler arasındaki geçişkenliğe nasıl maruz kaldığını başlı başına gösterir nitelikte. İngilizcesi Nagorny ya da Nagorno-Karabağ. Nagorny kelimesi Rusça'da dağlık anlamına geliyor. Azerbaycanca'da da tıpkı Türkçedeki gibi dağlık anlamına gelen, dağlık ya da yukarı anlamına gelen yuksarı kelimeleri anılıyor. Karabağ ise Türkçe ve Farsça'da ortak bir kelime olup siyah bahçe demek. on Aralık bin dokuz yüz doksan bir'de yapılan ve bölgede kalan Azerilerin boykot ettiği referandumda Ermeniler Azerbaycan'dan ayrılmak için oy kullandı. Referandumun ardından Dağlık Karabağ'ın bağımsızlığı ilan edildi ancak bu girişim uluslararası toplumda karşılık bulmadı. Ermenistan ordusunun desteklediği Dağlık Karabağ Ermenileriyle bölgede yaşayan Azeriler arasındaki gerilim bağımsızlık ilanıyla gittikçe yükseldi. Çıkan çatışmalar bin dokuz yüz doksan ikide Ermenistan ordusu ve Dağlık Karabağlı Ermenilerle Azerbaycan ordusu arasında sıcak savaşa dönüştü. Dağlık Karabağlı Ermeniler savaş sonunda bölgenin tümünün kontrolünü ele geçirdikleri gibi komşu yedi bölgeyi de işgal ettiler. Böylelikle Dağlık Karabağ'la Azerbaycan'ın doğrudan temas noktaları oldukça sınırlandı. Dağlık Karabağ sorunu akademik çevrelerde yıllardır donmuş çatışma olarak nitelendiriliyordu. Aralıklarla devam eden çözüm müzakerelerine rağmen hem Dağlık Karabağ-Azerbaycan temas hattında hem de Azerbaycan-Ermenistan sınırında karşılıklı ateşkes ihlalleri sık sık tekrarlandı. Yarım milyon mülteci Azerbaycan ve Ermenistan'a sığındı. Yaklaşık bir milyon insan zorla yer değiştirmek zorunda kaldı. Dağlık Karabağ çatışmaları başlamadan önce var olan bazı kasaba ve köyler tamamen terk edildi ve harabeye döndü. Azerbaycan topraklarının yüzde on dördünden fazlası halen işgal altında. Son olarak dünyanın Azerbaycan'a bakışını bir örnekle teyit etmek istiyorum. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın yenilgiyi kabul etmesinin ardından Rusya'nın arabuluculuğunda Azerbaycan, Ermenistan, Rusya arasında imzalanan ortak bildiriyle çatışmalar son bulmuştu. Azerbaycan'ın tarihi zaferi uluslararası alanda büyük yankı uyandırırken Ermenistan'ın işlediği savaş suçlarını görmezden gelen Avrupa yeni bir skandala imza attı. Hollanda Parlamentosu, Hristiyan Demokrat Parti ve Hristiyan Birlik tarafından hazırlanan Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le Cumhurbaşkanı Yardımcısı Mihriban Aliyeva hakkında savaş suçu işledikleri gerekçesiyle Avrupa Birliği tarafından yaptırım uygulanmasını içeren önergeyi kabul etti. Oy çokluğuyla Avrupa Birliği'nin Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'da savaş suçları işlediği ve bu nedenle cezalandırılmaları gerektiği kabul edildi.
Hollanda Dışişleri Bakanı Stef Blok, önergeye doğru bir sıralama olmadığı gerekçesiyle sıcak bakmadığını belirtti. Bakan Blok, önce Dağlık Karabağ'da olası insan hakları ihlallerine yönelik bir soruşturma yapılması gerektiğini, ancak o zaman şüphelilere yaptırım veya yasal işlem uygulanabileceğini ifade etti. Oy çokluğuyla kabul edilen önerge, Hollanda Dışişleri Bakanı Stef